Çizme Yapı Mimarlık Endüstri Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Mimar Alper Şen tarafından iki bin altı yılında Biga'da kuruldu. Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümünden iki bin bir yılında mezun oldu. iki bin iki yılında iş hayatına atılarak sektörde katıldığı çalışmalar ve edindiği bilgi birikimleriyle kendi şirket çalışmasına başladı. Mimarlık mesleğinde edindiği deneyim, disiplin ve planlamayla bölgenin coğrafi ve ticari imkanlarını birleştirerek inşaat, tarım ve hayvancılık sektörlerini de hizmet yelpazesine ekledi. Çizme Yapı Mimarlık olarak modern yönetim tekniklerini kullanmayı, piyasada kendini kanıtlamış, kalitesi belgelenmiş malzeme ve işçiliği tercih ederek projelerimizi zamanında tamamlamayı temel politikamız olarak benimsedik. İnşaat sektöründe hedeflediğimiz gelişim haritasında başarılı bir yol izleyerek yaban mersini, zeytin, ceviz ve damızlık yarka ve koyun yetiştiriciliği alanlarında da şirketimizde hizmet vermeye devam ediyoruz. İnşaat sektöründe proje kısmında seçici bir davranış benimseyerek uygulama alanında başarılı işler yapmaya özen gösteriyoruz. Ayrıca yenileme, kontrolörlük, konut ve iş yeri inşaatı, iç mekan düzenleme, çelik konstrüksiyon, betonarme ve prefabrik yapı imalatı gibi birçok alanda da çalışmalar yapıyoruz. iki bin on yılından itibaren kanatlı sektörü için birçok broiler üretim tesisleri inşa ettik. Bu alanda edindiğimiz teknik ve uygulama tecrübelerinin bir devamı olarak da kendi bünyemizde faaliyet gösterecek damızlık tesisimizi hayata geçirdik. otuz dönüm alan üzerine toplam dört bin metrekare kapalı alan kapasiteli damızlık tesisimizle yılda yedi yüz bin üretimle damızlık yarka yetiştirmekteyiz. Koyun yetiştiriciliğinde yirmi beş dönüm alan içerisinde yedi yüz elli metrekare kapalı alanımız, yüz on dönüm özel meramızda iki yüz başlı üretimimize devam etmekteyiz. Şirketimizin iş yelpazelerinden biri olan tarım alanındaysa modern tarım ürün yetiştiriciliğinin esaslarını göz önünde bulundurarak özenli çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaban mersini yetiştiriciliğimiz yirmi beş dönüm arazi üzerinde yaklaşık on bin fidanla Çanakkale bölgesinde ticari amaçlı ilk yatırım olarak gösterilmektedir.
elli beş dönüm arazi üzerinde yaklaşık sekiz yüz elli zeytin ağacımız ve kırk beş dönüm arazi üzerinde yaklaşık bin yüz ceviz ağacımızla tarım alanında gücümüzü her geçen gün artırmaktayız. Kuruluşumuzdan bu yana uygulamanın hemen hemen her kısmında çalışmalar yaptık. Ekibimizi ve iş organizasyonumuzu bu çizgide geliştirmeye gayret ediyoruz. Yeni dönemde de hedefimiz, nitelikli inşaat projelerinin içerisinde yer almak, tarım ve hayvancılık alanında yoğunlaşarak şirketimizi ihracata dönük çalışmalar yaparak daha da geliştirmektir. Ayrıca Çizme Yapı Tarım olarak alan adımızı aldık. E-ticaret sitemizi aktif hale getirerek yetiştiriciliğini yaptığımız ürünlerimizin şirketimize ait internet sitesinde satışını yapmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi üç yılı itibariyle hedefimiz, e-ticaret sitemizde bölgemize ait yöresel ürünlere de yer vererek satışını yapmak ve tüm Türkiye'ye bölgemizin ürünlerini ulaştırmaktır. Çizme Yapı Mimarlık olarak kuruluşumuzdan beri süregelen profesyonellik, yaratıcılık, dürüstlük ve pazarı geliştirme özelliklerimizle istikrarlı bir büyüme göstermekteyiz ve gelecek hedeflerimize adım adım ilerlemekteyiz.